أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Tebârekallahu amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena Minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve afu anna ya kerim ve afu anna ya rahim. Ve agfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekramin ve ya erhamer rahimin. Allahümme zeyyinna bi zineti hatemâtil Kur'anil azim ve şerrifna bi şerafeti hatemâtil Kur'anil azim ve afina min kulli belâi dünya ve azâbil ahireti bi hurmeti hatemâtil Kur'anil azim. Allahümme ec'alil Kur'ane lena fid dünya karina ve fil kabri munisa ve fil kıyameti şefî'a ve ala sırati nura ve ilel cenneti rafika ve minen nâri sitran ve hicaba ve minel hayrati kulliha delilen ve imama. İlahi ya Rabbi, dergâh izzetine uzandık, ellerimizi uzattık, diz çöktük. Bizleri dergâh izzetinden boş çevirme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, buluğ çağından bu ana kadar nice hatalar, kusurlar işledik. Ama senin Gaffar, Rahman ve Rahim sıfatlarından cesaret alarak, şu içinde bulunduğumuz üç aylardan cesaret alarak, Hatmi Şerif'i tamamlayan Kur'an-ı Kerim'i böyle güzel okuyan yavrularımızın temiz yüreklerinden, niyetlerinden cesaret alarak bütün günahlarımıza tevbe ediyoruz, affını diliyoruz, bizleri affettin, kullarından eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Batı Trakya Müslüman Türk'ünü bu memleketlerde Müslüman ve Türk olarak yaşat ya Rabbi. Camilerimizi, minarelerimizi ezansız bırakma ya Rabbi. Camilerimizi Müslümansız bırakma ya Rabbi. Biz Müslümanları da camisiz bırakma ya Rabbi. Bizlere birlik, dirlik ihsan eyle ya Rabbi. Kardeş olarak yaşamayı nasip eyle ya Rabbi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olmayı nasip eyle ya Rabbi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin liva-ül hamdi altında böylece hep beraber toplanmayı nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hastalarımıza şifalar ver, dertlilerimize devalar ver, evladı olmayanlara en yakın zamanda hayırlı evlatlar ihsan eyle ya Rabbi. Evladı olanlarımıza da evlatlarımızı hayırlı yetiştirmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bugün hatim indiren ve merasimi yapılan Dinkler olsun, Mustafçova olsun, Şahin köyümüz olsun, bütün bu evlatlarımızın, bütün bu gençlerimizin Müslüman Türkiye'ye yakışır bir şekilde hayat sürmelerini nasip eyle ya Rabbi. Onlara dünya ve ahiret saadetini ihsan eyle ya Rabbi. Onları şeytanın şerrinden, düşmanın şerrinden sen muhafaza eyle ya Rabbi. Onlara ilim, irfan nasip eyle ya Rabbi. Onları Batı Trakya'mıza hizmet eden Evlatlar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Batı Trakya'mıza hayırlı bereketler ihsan eyle ya Rabbi. Ekonomik krizde boğuşan memleketimize hayırlar ihsan eyle ya Rabbi. Hayırlı bereketler ver ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, aramızda olan bu kardeşlerimizden, uzaktan ve yakından gelen bütün kardeşlerimizden razı ol ya Rabbi. Bugün bizleri burada onurlandıran Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın evladı ve Sayın Başkonsolosumuz ve çalışma arkadaşları ve Türkiye'den gelen bütün misafirlerimizden razı ol ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, ana vatanımıza zeval verme ya Rabbi. Ana vatanımızı İslam alemine önder eyle ya Rabbi. Ana vatanımızın dünya milletleri arasında yerini almasını nasip eyle ya Rabbi. Ana vatanımız üzerinde oynanan oyunları sen boz ya Rabbi. Ana vatanımızın başında yönetici olan Cumhurbaşkanı, Başbakan ve diğer çalışma arkadaşlarına uzun ömür, sağlık, afiyet ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, okunan hatmi şeriflerden getirilen salavat-ı şerifelerden ve dün kesilen kurbanlardan hasıl olan sevabı evvela bizzat Hace-i Kainat Hazreti Mahmud-u Muhammed Efendimizin temiz ruhlarına hediye ettik, sen kabul eyle ya Rabbi. Hazreti Adem'den Hazreti Peygamber'e kadar gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin ruhlarına da hediye ettik, sen kabul eyle ya Rabbi. Hazreti Peygamber'den günümüze kadar cami için, Kur'an için, din için, Müslümanlık için, evlat için, ilim için, irfan için uğraşan tüm ölmüşlerimizin ruhlarına da hediye ettik, sen kabul eyle ya Rabbi. Ve yine ya Rabbi Şahin köyümüzün ve bir umum Batı Trakya köylerimizde camileri gözeten vakıf heyetlerinden, imamlarından, müezzinlerinden, cemaatinden ölmüş olanların da ruhlarına hediye ettik, sen kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Batı Trakya'mızda şu anda görev yapmakta olan milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, imamlarımız, öğretmenlerimiz, hocalarımız ve kim bu azınlık için uğraşıyorsa onlara hizmetlerinde başarı ver ya Rabbi. Onlara Batı Trakya için, içinde yaşadığımız memleket için güzel hizmetler vermeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, kurbanlardan kesmekten, evlatlarımıza bu törenleri yapmaktan kastımız senin rızandır. Bizlerden razı ol ya Rabbi. Bizleri gösterişten uzak kıl ya Rabbi. Senin rızan için amel etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Gözlerimizi kapattığımızda senin beğeneceğin amellerle huzuruna gelmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, son nefesimizde kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve Eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulü diyerek çene kapatmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Amin, amin bi hurmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Kur'an-ı Kerim'i hiç yanınızdan eksik etmeyin. Mealini de okuyacaksınız, lafzını da okuyacaksınız.
Muhterem cemaat, oturalım. Arkadaki cemaat de görsün. Şimdi bir fotoğraf çekimimiz var, sonra konuşma yapacağız inşallah.
Alın oturabilirsiniz.